Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısalım lütfen. Basın toplantısında çalmasın. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
Biraz uzun sürdü ama önce ben konuşayım, sonra soru sorun tabii. Biraz uzun sürdü. The Crying One'ın konuşması biliyorsunuz. Ağlamasıyla meşhur. Yine burada uzun uzun ağladı. İçeride ağladı. Hakemin odasına girdi ağladı. Ağlamaya devam etsin. Maça gelince iki takım için de aslında çok mutlu olduğumuz, oyun olarak çok mutlu olduğumuz bir maç değildi. Baktığımızda mücadele gücü çok yüksekti. Rakibimizin özellikle ligde sıralamasına, topla oynama sıralamasına baktığımızda 7. sırada. Bu da gösteriyor ki özellikle geçiş oyununu ve uzun topu çok fazla kullanan, kanatlardan orta yapan bir takımdı. Bence defansif anlamda hem uzun topları Lemina ile kestik. Yan ortalarda da doğru pozisyonlar aldık. Rakibi önde baskı yapmaya çalıştık. Çok fazla birkaç yan orta dışında çok fazla yan orta yapmadık. Tehlike olan yanlarından biri duran toplardı. Duran toplarda da net bir pozisyona girdiler. Biz daha üretken olabilirdik ama fiziksel olarak mücadele anlamında iyi işler yaptık. Bence benim görüşüm gerçekten bu kadar kötü bir performans gösteren bir derbi hakemi hatırlamıyorum. Bütün maçı durduran, saçma sapan fauller veren, özellikle bizim aleyhimize bütün maç. Yani verdiği kararlar, gösterdiği kartlar, verdiği fauller, vermediği eller, vermediği fauller, yani birçok şeyi aleyhimize verdi. Yani maç öncesi ne kadar baskı altında olduğunu yüzünden belliydi. Maç içerisinde, oyun içerisinde ne kadar baskı altında olduğu yüzünden çok belliydi. Bu kadar tecrübeli bir hakemin, final yönetmiş bir hakemin burada gelip elini ayağını titremesi. Yani ben 3 kere pozisyon yokken düdüğü ağzına götürdüğünü gördüm. Yani o kadar bekliyordu ki düdük çalmak için. Yani bu seviyede bir hakemin bu kadar kötü performansını ben görmedim. Dördüncü hakem hiç dinlemedi Türk olduğu için. El pozisyonu var biliyorsunuz bir tane Mert Müldür'ün yerde iki kere eliyle topu sektirdi basketbol oyuncusu gibi. Dördüncü hakem el diyor ve sadece Türk olduğu için dördüncü hakem el atışını vermedi. Ona zaten oyun içerisinde sen çok karışma dedi. Yani yanımdayken bir iki faulle de karıştı. Yani gerçekten bu kadar kötü bir performans görmedim. Tabii ki Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe hocasının hoşuna gidecektir. Çünkü bütün faul haklarını kendilerinden yana kullandı ve oyun içerisinde oyunu çok fazla durdurdu. Futbolun kalitesinin çok yüksek olmadığını biliyorum. Biz hep Türk hakemlerin oyunu durdurmasından şikayet ediyorduk. Bence iki misli durduran bir hakem vardı bugün. Yani kendi performansının, kendi şeyinin çok altındaydı. Bu da üzerindeki baskıdan kaynaklandığını düşünüyorum. İlk defa Türkiye'de bir derbi yönetiyor. Bunun baskısı vardı ve doğru Beni mutlu eden, yani belki yani ben taraflı olabilirim, farklı bakabilirim, saha içerisinde kararlara farklı bakabilirim ama oyunu o kadar çok durdurdu ki yani bununla ilgili Türk hakemlerinin gerçekten hakkını yiyormuşuz. Daha kötüleri de varmış oyun durdurmada, oyunu yavaşlatmada. İkinci yarıya gelirsek yani biz maçın sonlarına doğru hücum hamleleri yaptık. Rakibimizin savunma hamleleri geldi. Özellikle bir stoper değiştirdiler. Bir defansif orta saha koydular. Bir forveti çıkarttılar. Burada da rakibimizin yani kaybetmemeyi düşünmesi de bizim için önemli rol aldı. Szymański oyun içerisinde çok fazla tehlike yaratıyordu ama orada iki tane orta sahaya dönünce, bir tane daha statik orta sahaya dönünce bence rakibimizin üretmesi de azaldı. Sadece duran toplar vardı. Bir tane duran top pozisyonu verdik. Biz daha çok üretebilirdik. Başta da söyledim. Yani ilk yarı yan orta Osimhen'in kafası var. İkinci yarı Barış'ın ortası, kalecinin çıkarttığı bir Mario Lemina'nın bir şutu var. Kötü bir şuttu ama çok az şekilde pozisyona girdik. Daha iyisini üretebilirdik. Pozisyon zenginliği olmayan bir maçtan çıktığımız için tabii ki bu anlamda ben mutsuz oluyorum. Çünkü pozisyona girmek, pozisyonlu maç belki en çok eleştirildiğim yerlerden biri de belki hücum yönümüzün çok iyi olması, savunma yönümüzün kötü olmasıydı. Bugün savunma yönümüzü iyi oynadık ama hücum yönünde kendi istediklerimizi yerine getirmedik.
Eyüp Bey.
Hocam merhaba, Eyüp Yıldız ben. Öncelikle geçmiş olsun. Bugün Galatasaray taraftarları galibiyet bekliyordu ama beraberlikte puan farkını 6,5 yani 6 artı 1 7 yaptı. Bunu bir avantaj olarak görüyor musunuz? Bir önceki basın toplantısında Mourinho Galatasaray eğer şampiyon takımsa, büyük takımsa bundan sonraki maçlarda da yabancı hakem ister.
Vallahi onlar karar veriyor biliyorsun.
Evet hocam, yabancı hakem ister dedi.
Evet.
Bu yabancı hakemlerin devam etmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Yani
Teşekkür ederim hocam.
evet, yani o konuda biz karar veremiyoruz. Onlar karar veriyor. Onlar ne derse oluyor zaten. O yüzden gerekli başvuruları yapsınlar. Oradan başlayayım. Onun dışında yani tabii ki 6+1 oldu bu ikili avarajla. Bir avantaj ama hiçbir şekilde bu iki tane maça, üç tane maça bakıyor. O yüzden bu avantajımızı kaybetmemek için kazanmaya devam etmemiz gerekiyor. Bizim için de aslında bu maçın öncesine baktığımızda iki takım arasındaki psikolojik olarak yani bir takımın daha güçlü, yani kazanan, son maçlarını kazanmış, Avrupa'da devam etmiş. Bir takımın da hem Avrupa'da kaybetmiş ve performans olarak da transfer sonrası bir türlü tam oyunu ve kadrosu oturmayan bir takımdık. Yani bugün bu oyunu oturtmaya başladık. Bu oyunu geliştireceğiz. Tabii ki önemli eksiklerimiz var. Morata gibi Yunus'u bugün aldık. İsmail Jakobs yine 3-4 tane eksiğimiz var. Ve burada da daha çok üreten, daha çok birbirine alışan, oyun kültürüne alışan 3 tane ilk defa ilk 11'de bir arada oynamış oyuncumuz vardı. Mario Lemina, Frankowski ve Eren, 3 tane oyuncunun yeri girmesi, yani takımın birbirine alışması, Gabi'nin pozisyonunun değişmesi, yani buralar bizim bir geçiş dönemlerimiz. Aslında burayı 6 puan farkla geçiyoruz ama önümüzdeki hafta çok önemli bir Kasımpaşa maçı oynayacağız. Bundan sonra yolumuza devam etmek istiyoruz.
Savaş Bey.
Savaş Çorlu Fotomaç. Sevgili hocam, şimdi hakem, hakem, hakem bir hafta 10 gündür hatta bir aydır siz uzaydan bile gelse bu maçı yönetmesini istediğinizi ifade etmişsiniz. Geçen hafta Beşiktaş, bugün de maç biter bitmez 10-15 dakika önce Trabzonspor. Bu hakemi Fenerbahçe bak Galatasaray maçlarında istiyoruz diye açıklamalarda bulundular. Hakikaten Mourinho çok beğeniyor. Bizler de izledik. İki tane penaltı pozisyonu, biri elle biri itme var. Yani burada neden böyle bir şey istenebilir? Bir de hocam bir şey, bugün sahanın en iyilerinden bir tanesi Lemina'ydı. Bu konuda sürekli olarak size bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Sosyal medyada Okan Buruk Lemina'yı istemedi. Bununla ilgili bir net ifade kullanır mısınız? Yani neden bu hep Okan Hoca istemediği ifadeleri çıkıyor?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ya birincisi yani iyi hakemlerin de kötü performanslar, baskı altında kötü performanslar verdiğini bugün net bir şekilde gördük. Yani ben oyun içerisinde hakemin performansını beğenmedim. Dediğim gibi maçı inanılmaz durdurdu. Yani bu tür hakem gelecekse, bu kadar kötü yöneteceklerse yönetmesinler, gelip yönetmesinler. Ama iyi yönetecek, gerçekten iyi hakem gelecekse burada da hakem seçmek çok önemli. Yani bu hakem üzerinden yaratılan inanılmaz bir hava oluştu. Çünkü bu hakemin geleceği biliniyordu. Yani herkes bu hakemin geleceğini biliyordu. O yüzden yani bir olumsuz, özellikle bizim tarafımızdan çok olumsuz bir hava oluştu. Çünkü bunda ne var bir yandan işte Maribor'dan hakem geliyor. Acun Ilıcalı'nın Maribor'da takımı var. UEFA Başkanı'nın Ali Koç'la olan yakınlığı baktığınızda yani bir sürü bu hakemi dışarıdan rahatsız edebilecek, baskı altına alabilecek şey var. Ben bunlar var demiyorum. Yani burada yani böyle bir şey var ama bir hakemi seçerken de o hakemin rahat bir kafayla gelmesi için buraya bunların ortadan kalkması gerekiyor. Yani bir İngiltere'den bir hakem gelseydi, Fransa'dan bir hakem gelseydi, İspanya'dan bir hakem gelseydi bunların hiçbiri olmayacaktı. Yani bunu da biz hakeme, yanlış hakem seçimiyle bunu hakeme yüklüyoruz zaten. O yüzden yani burada performanslar önemli tabii ki. Yani burada yani soyunma odasına girdikten sonra Mourinho'nun hakem odasına girdi biliyorsunuz maçtan sonra direkt olarak. Yani oradaki Türk hakeme hakaretvari konuşması da bence çok yanlış. Yani bunlar yönetseydi maç böyle olurdu diye. Bu da çok yanlış. Yani burada yani bu Türk hakemlerini bu kadar küçük düşürmek, gerçekten ben buna inanamıyorum ve gerçekten bunu kınıyorum. Dediğim gibi yani yabancı hakem gelse de böyle kötü yönetiyor. Türk hakemleri aynı baskı altına aldığımızda Türk hakem de kötü yönetiyor. O yüzden yani bu baskının bir şekilde ortadan kalkması lazım. Onun dışında yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani hangi maça kim gelirse gelsin gerçekten doğru yönetecekse, iki tarafında hakkını yemeyecekse ve objektif olacaksa gelsin. Onun dışında hepsi boş konuşma oluyor zaten.
Serdar Bey.
Yani Lemina ile ilgili ya şöyle, ben bu takım teknik direktörüm ya. Ben hep istediğim oyuncuları aldım. Yani istemediğim oyuncu hiçbir zaman almadım. Zaten istemediğim bir oyuncu olsa ya bugün ilk geçen maç hemen hazır, yani biraz hazırladık onu. 30 dakika oynattık. Bugün direkt olarak ilk 11'de başlattım ve yani ilk günden geldiğinden itibaren ona çok güvendiğimi söyledim. Gelmeden de telefonda zaten konuşmuştuk. O yüzden yani bu oyuncuların hepsini ben isteyerek aldım. Bu kadroyu isteyerek kurdum ve çok büyük başarılar da Lemina ile birlikte, taraftarımızla birlikte yaşayacağız. Yani sosyal medya üzerinden çok fazla yani Galatasaray'a, burada Galatasaray'ı karıştırmak için çok fazla çaba var. Yani bunu Galatasaraylılar da yapabiliyor, Galatasaraylı olmayanlar da yapabiliyor. O yüzden yani bizim birlik olma zamanımız. Burada biz ne kadar birlik olursak, artık ne kadar takımı sahiplenirsek, yani çünkü bir tane Galatasaray var. O yüzden yani bu birlikteliği artık kurmamız gerekiyor. Yani karşı takımı, rakip takımı neler yaptığını, dışarıda neler döndüğünü çok net bir şekilde biliyoruz. O yüzden Galatasaray taraftarı artık takımını sahiplenmeli. 5. yıldıza odaklanmalı, 25. şampiyonluğa odaklanmalı.
Serdar Bey.
TRT Spor Serdar Kelleci. Hocam bugün siz Kadıköy'e gitseydiniz 6 puan geride nasıl bir oyun oynardınız? İkinci sorum da Mourinho'nun yeteri kadar risk aldığını düşünüyor musunuz?
Yani farklı bir oyun oynamazdık aslında. Yani biz kendi oyunumuzu oynadık. Yani hem önde baskılara çıktık, hem orta saha eşleşmelerimizi, savunmayı önde kurduk. Rakibimizin de artılarını eksilerini biliyorduk. Bir kere rakibimiz çok iyi bitiren bir takım. Yani bunu bütün maçlarında görüyoruz ve Fenerbahçe iyi oynamıyor gibi gözükse de hızlı bir şekilde rakip kaleye giden ve çok yetenekli oyuncular, çok gole yakın oyunculara sahipler. Yani bu anlamda da ligde en iyi sıradalar zaten. Sonlandırma, orta isabeti, bunların hepsinde birçok şeyde ilk sıradalar. O yüzden çok fazla kalemize rakibi yaklaştırmadan önde baskılarımızı aslında devam ettik. Deplasmana da gitseydik bunun aynısını birebir oynardık. Demin söyledim, yani risk almadı rakibimizin hocası. Yani ben olsam alır mıydım? Alırdım. Yani çünkü buradan ligi çevirmek istiyorsanız, maçı çevirmek istiyorsanız, puan farkını çevirmek istiyorsanız, yani santrafor çıkartmak ve hücum orta saha, kaliteli bir orta saha çıkartmak, yani bunların yerine tabii ki risk alırdım ama yani bu fark şu anda devam ediyor ve şu anda hiçbir şey bitmedi. Dediğim gibi Fenerbahçe çok iyi bir kadroya sahip, çok iyi oyunculara sahip. Burada da biz Galatasaray olarak bizim elimizde. Yani önümüzdeki 9 maçı kazandığımız takdirde zaten şampiyon oluyoruz. Bunu kazanmak için de oyuncularımla birlikte çok fazla çalışacağım.
Okan Bey.
Haber.com.tr Okan Bertek. Hocam, yaklaşık 10 gün önce Lemina'nın fizik durumunun çok iyi seviyede olmadığını söylemiştiniz ama bugün 90 dakika üst düzey bir performans sergiledi. Alkmaar maçının öncesine dönseniz Lemina'yı Avrupa kadrosuna ekler miydiniz? Diğer sorum da geçen yıl son maçta burada Fenerbahçe'ye yenilmiştiniz. Bugünkü maçta o maçtan aldığınız dersler ön plana çıktı mı? Mesela savunmayı ön plana tuttuğunuzu söylediniz. Hani o maça bakarak bugünkü oyununuzu şekillendirdiniz mi?
Evet. Aslında yani savunmayı ön planda tutmadık. Yine önde baskılarımıza devam ettik. Top bizdeyken oynadık. %60 topa sahip olduk. Aslında savunma yapan takım topa daha az sahip olur. Rakibimiz %40 sahip oldu. Belki geçişler, duran toplar, yani rakibimizin gol beklentisi belki bize göre bireysel hatalar da yaptık. Yani rakibimizin attığı şutlar bize göre daha çok gözükebilir ama savunmayı ön planda tutmadık aslında. Bugün kazanmak için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Lemina ile ilgili demin de söyledim. Yani ilk geldiğinde direkt ondan gelen bir şeydi bu zaten. Ben bir 3-4 gün hazırlanacağım. 3-4 gün hazırlandıktan sonra özellikle
Federasyon temsilcisi.
telefon çaldı. 3-4 gün hazırlanayım. Yani uzun zamandır maç yapmadım. Bir haftadır antrenman yapmıyorum. Yani birkaç gün hazırlanma şeyi lazım bana diye. Yani onu belki o maçta kullansaydık belki Lemina'yı sakatlayıp onu kullanamayacağımız bir duruma getirebilirdik. Yani bizim kendi düşüncemiz yani en azından bir hafta 10 günlük bir ona bir hazırlanma süresi takımla geçirsin. Yavaş yavaş onu sokalım. Yani geçen hafta da bir 30 dakika oynadı. Bu hafta iyi çalıştı. Avrupa'da da yoktu. Bu maça hazırladık. Yani aradan yaklaşık bir 10-15 gün bu arada geçti biliyorsunuz bu maça kadar. Yani bu maçın da belki son 8-10 dakikasına baktığınızda o yorgunluğu da üzerinde gördük. Yani orada yavaş yavaş fiziksel olarak düşmeye başladı. O yüzden yani onun içinde, takım içinde en doğrusu oydu. Yani şöyle sorarsanız bana, yani Lemina şu anki haliyle o zaman olsaydı ilk Lemina yazardım.
Evet, soru talepleri var arkadaşlar ama bildiğiniz gibi süre sınırı var federasyonun koyduğu. O nedenle son soruyu alıyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Emin Çağlar, NTV. Hocam, 1990'lı yıllardan itibaren saha içindesiniz. Saha içindeki bir fotoğrafı söyleyeceğim. Oradan genel bir yorumunuzu rica edeceğim. Şampiyonluklar kazandınız. Deplasman tribününe gittiniz. Kendi seyirciniz önünde de sevindiniz. Ligin ilk yarısındaki maçta maç biter bitmez spor şubenin duvar çekmesi. Bugün aynı şekilde spor şubenin duvar çekmesi. Bunun sorumlusu olarak kimi görüyorsunuz? Eski bir futbolcu, şimdinin teknik direktörü olarak.
Vallahi şimdi biz aslında ilk yarı rakip sahaya gittik, maçımızı kazandık. Yani gayet güzel içeri girdik, kutlamamızı yaptık. Aslında abartılı bir şey yapmadık. Yani burada kimseyi suçlamak istemiyorum. Kesinlikle herkesin burada hatası var. Yani dediğiniz gibi bu görüntüyü biz veriyorsak bu kadar futbolun olduğu, yeşil çimlerin olduğu, sporun olduğu bir yerde biz bu kadar sahanın içine polis sokuyorsak burada hepimizin suçu var. Yani buna ben de dahilim demek ki. Yani hepimizin bu suçu var. Demek ki bir yerlerde yanlış yapıyoruz, bir yerlerde yanlış yapmışız. O yüzden burada onlar da baskı altında. Yani bir olay çıkmasın, bir şey olmasın. Yani biliyorsunuz geçen sene bizim stadımızda maç bittikten sonra sahaya çıkılıp kutlama yapılmaya çalıştı. İşte orada darp oldu. Bu mahkemeye taşındı. Yani bir kişi orada çok büyük bir şey de görebilirdi, hasar da görebilirdi. Stat müdürümüz biliyorsunuz çok önemli bir darp yaşadı. Yani sadece bir tarafı suçlamak istemiyorum ama bizim de baktığımızda yani hepimizin futbol adına bu gerginlikleri yarattığımızı düşünüyorum. Ama bizi de gelen aslında futbol adamını, teknik adamı, başkanı, yöneticiyi, belki seyirciyi de gelen bütün ortamın, yani bunu sosyal medyaya da bunun içine katabiliriz. Dışarıdaki iletişimimizi de katabiliriz. Aslında hepimiz birbirimize çok yakınız. Yani benim bir sürü Fenerbahçeli arkadaşım var, onun Galatasaraylı var, onun Beşiktaşlı var, Trabzonlu. Yani burada aslında çok iç içe yaşadığımız halde yani sahaya inince çok farklı bir kimlik kazanıyoruz hepimiz. Bence burada hepimizin suçu var. Yani bunu ortadan kaldırabileceğiz mi derseniz bence her sene daha da kötüye gidiyor. Daha da fanatizm artıyor. Burada çok fazla da engel olamıyoruz. Yani biliyorsunuz 6222 sayılı bir kanun çıktı. Yani bununla ilgili gerçekten bu suçu işleyenlerin göreceği cezalar bizim için bir ölçü olabilir ama bunun şiddetin artması için de yani inanılmaz bir çaba var. Yani burada sosyal medya üzerinden biliyorsunuz artık eskiden televizyonlar vardı ama şimdi YouTube kanalları üzerinden de çok fazla bu şiddetin artacağı ve herkesin birbirine düşeceği programlar yapılıyor. O yüzden hepimiz suçluyuz yani bunun için düzeltmek için ne gerekiyorsa yapmamız lazım ama maalesef bunun için de yani şu anda daha iyiye gider mi diye düşünüyorum. Gideceğini de düşünmüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.